İkiliyi deneyeyim. Sonra dörtlüyü deneyeyim. Dörtlü de beni yerler. Beni yerler. Yerler. Hop. Ses kes.
Aa!
Bir ben.
Bir sen, bir ben, bir de bebek.
Bir ben. Lan yine bir ben. Abi gelen. Gelmiyor. Yine kimse gelmiyor.
Bir tane daha lazım.
Almıyorum lan hiçbir şey. Almıyorum hiçbir şey. Ha burada duracağım. Paraları toplayacağım. Topla topla paraları topla abi. Portalları topla abi. Halı. Halıyı ver. Hoppa.
Ne yapıyorsun Zafer?
Vakit geçiriyorum.
Neden?
Açılsın diye bekliyorum. Yine kimse gelmedi. Ne abi adam mı vurayım? Açar.
Tabii efendim.
Oturup. Açtı. At baba. At baba. Geldim. Hocam geldim. Merhaba abi.
Merhaba canım, bu herifi de hiç sevmem.
Şuradan bana bir P doksan, bir A V M. Hadi canım benim.
Ne?
Ne yapıyor? Salla bakayım. Canı yedim. Salla bakayım. Ne veriyor? Abi P doksan anladık da FAMAS ne ya? Keskin nişancı ver.
Hı, patlattın.
O neydi?
O nerede bu?
E abi S K S var. S K S alayım. Neredeydi o? Hadi gidelim. Ha buradan çıkabiliyorum. Çık buradan hocam. La ben nereye attım? Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi benim oyun niye hep sola çekiyor? Araba sola çekiyor, halı sola çekiyor. Ben tamam, dükkana, dükkana geldim. Tamam. M yirmi dört alayım. Tamam hocam geldim. Allah kahretmesin. otuz beş ya la. Oğlum dört para var mı? dört para. Satalım. Ne satalım ya? Abi dört para yok mu? dört para. Bak M yirmi dört alacağım. dört para ver bana. Aha buldum burada. iki hadi bir iki daha ver. Aha buldum. Ay bir. Bir para. Aha buldum. Eyvallah kardeş hadi gidelim. M dördü alalım da sonra bakalım işimize hadi. Ben geldim. Ver şunu. Hadi gidelim kanka. Ulan var ya neler çektiriyorsun bana ya. Oha on iki tane enerji içiyor. Ne lan o öyle? Hadi gidelim. Lay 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 lay. Hocam nereye gidelim? Ha buraya gidelim. Araba. İkili takımlara karşı oynuyoruz. Takım yok ya.
Nerede lan?
I know you told your And you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Mükemmel bir atlayış. Ben buraya niye geldim? Aa, tamam sekiz. Gel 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 gel. Gel gel. Aa direkt öldü. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi ver. Okey. Susturucu daima iyidir. Deli loy deli loy destan gel. Arabayı nereye koydum? Ulan arabayı görmüyorum. Adam mı lan o? Değil. Neyse. Gel. Evet.
Öldürelim onları, bulalım.
Ne diyorum ben?
Adamları diyorum bulalım, öldürelim.
Ne yapayım bulamıyorum. O ara her yeri geziyor. Haritanın her yerini geziyorum. Uçak alan dışına çıktım.
Tehlikeli yerlere git.
Adam var mı? Yine kendini öldürüyor. Oğlum embesil misiniz lan? Kendini öldüreceğim. Niye oyuna giriyorsun? Embesil.
Ezik.
Anlamıyor ki ben bu.
Fakirler. Dünden daha fakir.
Anlamıyor ki. Neye amaçları ne? Niye giriyor? Niye öldürüyor? Niye çıkıyor?
Geliyor.
Ya yürü git. Ben birebir mi girdim? Niye şey olmuyor? Ah ah. Ah. Dur dur aşağıda aşağıda gör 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 gör. Gel dur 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 ölme ölme. Allah cezanı versin. Adam öldüreceğim diye var ya.
Canını canını şey yapsa adam seni parmağının ucundan vursa ölersin.
Dur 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 dur. Hadi be çabuk bastı ya. Adam adam kaçtı be. Ne ettim ya? yedi bir. Neredesin hocam? Bak ya son anda girdim. Bak. O düştü.
Sen onu oraya sanki oradan çizmişsin gibi görünüyor.
O yedik onu.
Saçma görünüyor. Boya bile.
Diğer adam nerede? Diğer adam nerede? Onu da ben yedim. Kill çaldım ama adam var burada.
O da gitti. Başka? Güzel. Oğlum bak saklanmayın, ağzınızı burnunu kırarım. Takım bitirdim galiba. Alandayız.
Yukarıdaki ne halı mı o, gemi mi o?
Ya gemi ya gemi. Gemi gemi. Delileri, delileri gezen gemi. Güzel. Buraya geldik. üç kill yaptık. E güzel. on kişiyle ben vursam keşke lan.
Vuramazsın.
sekizine razıyım. Ya vurmayın, ben vuracağım sizi ya. Bir durun ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nerede buldun da vurdun onu? Oğlum on iki tane şey var. İç bari. dokuz kaldı. Ey Allah'ım sekiz kaldı ya. Yok alan vermiş. Bayağı da ileri vermiş. O zaman ne yapıyoruz hocam? Hiç uğraşmıyoruz. Koy ama koy. Oğlum arkadaki adam mıydı ya? Değil değil mi orada? O adama da benziyor ha. Değilmiş.
Nerede?
Dur.
Ne adamı?
Al al. Benim diğer al. Neyse yürü oğlum.
Halının şimdi şey.
sekiz yapma yap. Ölme ölme. Ölme ölme. Bak bu tepe güzel. İn oğlum aşağı. Hop çok güzel. Bekle. Diğeri nerede?
Ona koşuyor.
Süper.
Nerede?
Güzel geldim. Bir de bu. Olmadı. Şimdi oldu. Çok güzel. Bravo. Devam ki. Başka ki? dört. iki iki takım olabilir. Hepsi bot olabilir.
iki iki takım olamaz.
Ha iki iki olamaz. iki bir bir olur. Bot olabilir.
Drop indi.
Bak burası çok daha iyi. Aynen.
Oo, drop.
Bak buradan burayı görüyorum. Arkama gelmez. Gelmediği sürece sıkıntı yok. Drop ve alandayım. Güzel. üç oraya geldik. üç oraya geldik. sekiz kill. İyidir hocam. Yukarıyı da keselim. Halı olabilir adamlarda. Hocam. Adamı gördüm. Geldi. Dur. Koydum sana. Öldün ama sen. Ama ama bak.
Ölmedi.
Canı çok kötü. Basayım mı? Bir dakika.
Bastım ona. Alan dışıyım ama olsun. Nereye atladı o?
Yukarıda.
Bu muydu o? Buymuş. Aynen. Geri dön.
Çabuk ol.
on dört saniyem daha var. İnşallah oydu o. Yine alan vermiş ama. Ne kaldı?
Aşağı ineceksin.
üç. Ya bir takım ya iki iki.
İkiye bir diyeceksin.
Arkamda olma ihtimali yok. Kesin önümdeler. Ee, halı. Halıyı koy ama bir yere artık. Koy. Heh. Koy şuraya bir yere. Alan gelecek oğlum. Koy şunu. Tamam, yukarı çıkmana gerek yok. Yukarı çıkmana gerek yok. Direkt şuraya gideyim. Yukarı çık, yukarı çık. Vazgeçtim. Çarpma. Biraz alandayım. Aşağıda gördüm adamı. Tam önünde iniyorum.
Bravo.
Arkadaşı nerede? Arkadaşı nerede? Duydum.
Arkadaşıyla tek kalır.
Yes be.
Oley on bir.
One man squad. Yok, one man duo. One man duo. One man duo. Yes. on bir kill. One man duo. Check out. Çok olsun. Oynamadık. Hareket yaptıracağım. Yap hareketi.
Bağırma Zafer.
Yes. Kesme hareketi yapıyoruz burada.
Tamam da bağırma.
Basarım. Ben bağırırım. Bak. Oo, ilk defa böyle yaptı. Ha, bir iki kaç takımlar ya. on bir kill. Yes baba.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.